Süleyman Çakır kumarhaneyi açtıktan sonra ne diyor? Bütün makinaları yüzde yirmi kazanacak şekilde ayarlayın. Yani günün sonunda ortaya yüz bin dolar konuyorsa bunun seksen bin doları kasada kalacak. Böyle bir durumda senin kazanma şansın yok. İşin içerisinde bilgisayar giriyorsa bu şans oyunu olmuyor zaten. Bilgisayar ne derse o. Bir uygulamadan para kazanamazsın. Buna sistem izin vermez. Gelelim bu yasa dışı bahis sitelerine. Vergi vermiyorlar çünkü adı üstünde illegal. Şirketler de Türkiye'de değil. İşin içerisinde o kadar yüksek miktarda para dönüyor ki reklamlar da bu paralardan nasibini alıyor. Şimdi sen binlerce yolacak adam bulup da totalde bir milyon dolar kazanacaksan e bunun reklamına da bir yüz bin dolar harcanır. Şöyle ucundan bir yirmi bin dolar gösterince adam zengin de olsa gözleri parlıyor. Çünkü taş atıp da kolu yorulmayacak. Bir otuz saniye bahis reklamı yapacak, cebine yirmi bin dolar indirecek. Buna kaç kişi hayır diyebilir? Bu adamlar böyle kandırılıyor. Zaten kumarda bir bağımlılık. Sen içinde az bir heves olan adama şöyle ucundan gösterince adam zaten koşa koşa geliyor. Her şeyin bir hikayesi olur. Ama kumardan çok para kazandım, ev araba aldım, şirket kurdum diye bir hikaye duyamazsın. Çünkü öyle bir hikaye yok. Hep hayatını kumarda heba etmiş, borç batağında insanların hikayesi var. Bu yüzden kumarın her türlüsünden uzak duracaksın. Bu illet bir kere yakaladın mı yakasını bırakmaz adamın. İnşallah kimse bu batağa düşmez. Düşenleri de en kısa zamanda bulurlar diyelim. Konumuza geçelim. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yasa dışı bahis, reklam ve teşvikinde bulundukları iddiasına ilişkin yürütülen soruşturma kapsamında aralarında şarkıcı Serdar Ortaç ve sunucu Mehmet Ali Erbil'in de bulunduğu yirmi üç şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. Bu kapsamda düzenlenen operasyonda şarkıcı Serdar Ortaç, sunucu Mehmet Ali Erbil, eski futbolcu Batuhan Karadeniz, sosyal medya fenomeni İbrahim Yılmaz'ın da aralarında bulunduğu on altı şüpheli gözaltına alındı. Yasa dışı bahis operasyonu kapsamında gözaltına alınan şarkıcı Serdar Ortaç hakkında çıkarıldığı sulh ceza hakimliğince ev hapsi kararı verildi. Hakimliğe götürüldüğü sırada basın mensuplarına konuşan Ortaç, çok üzgünüm, doğru değil ama topluma kötü örnek oldum. O yüzden çok üzgünüm dedi. Yani suçlamaların aslında asılsız olduğunu, tuzağa düştüğünü iddia etti.
Kontrol şartıyla serbest bırakıldım. Çok pişmanım. Yani e, topluma kötü örnek olduysam Allah beni affetsin. E, bu kumar belası hala başıma işler açıyor. Nasıl bir illetse bu? E, herkesten özür diliyorum. Eğer millete hakikaten
Hakimlik şüphelilerden Mehmet Ali Erbil hakkında da ev hapsi şeklinde adli kontrol tedbiri uygulanmasına karar verdi. Şüphelilerden İbrahim Yılmaz'ın da aralarında bulunduğu on iki şüphelinin tutuklanmasına hükmeden hakimlik, biri on sekiz yaşından küçük, iki şüphelinin de adli kontrol şartıyla serbest bırakılmasını kararlaştırdı. Şimdi bu adamların aralarında çok zenginler de var. Demek ki ortada dönen para çok büyük ki bu adamlar bile kandırılabiliyor. İnsanoğlu doymuyor. üç istiyor, üç olunca beş, beş olunca on, on olunca da yüz istiyor. Aza kanaat etmeyen çoğu bulamıyor, çoğu bulan da doymuyor. Allah sonumuzu hayretsin.